Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne mi oynayacağız? Hiçbir şey oynamayacağız. İlk çağlara bakacağız. Yani ilk çağ derken hani ilk işte teknoloji diyeyim ben size artık. İlk teknolojilere, ilk fotoğraflara şimdi bir inceleyeceğiz. Şöyle bir bakalım abi. Gördüğünüz gibi simsiyah ve şuralar görünmüyor neredeyse abi. Görebiliyor musunuz? Yani çok az görünüyor ama yine de yani pek değil. Bu ne lan böyle? Korku filmindeki kadınlar gibi cin. Gördüğünüz gibi ilk icatlar, ilk fotoğraflar. Ya bunlar sanırım bu ne lan böyle? Allah. <laughs> O, o neydi oğlum öyle? Gördüğünüz gibi bunlar ilk fotoğraflar işte. Kaç seneden kaldı bilmiyorum. Ve şimdi ilk paraya geçelim. Evet, geçtik şimdi. Ee, ilk paralarda gördüğünüz gibi sanırım ilk para şu. Yamuk yumuk. <laughs> Vallahi yamuk yumuk şeyden yapmışlar herhalde. Demirden. Nasıl şekil yaptılar onu bilmiyorum da. Ben gördüğünüz gibi ilk paralar. Money money money. Bu tamam, bunu biliyoruz da. Şu an şu gözüme çarptı da bu yeni lan. Olimpiyat şeyi herhalde. Türkiye Olimpiyat aynen. Gördüğünüz gibi ilk paralarda bunlar. Vay be. Yalnız düz, hiçbir para düz değil. Yani tabii o, o çağda düz bir para olamaz. Bu da herhalde Türkiye'nin ilk parası diye düşünüyorum. Hakimiyet milletindir. yirmi beş yazıyor da ne yirmi beş onu bilmiyorum. Evet, şimdi ilk Türk parasına tekrar geçelim arkadaşlar. Kağıt herhalde. Şimdi ona bakıyoruz. Gördüğünüz gibi Mustafa Kemal Atatürk bin yazıyor. Şurada da tekrar bin yazıyor ama Arapça şeklinde. Bu ne lan? Ha, bu Osmanlı herhalde. Gördüğünüz gibi bir kurt resmi. Bu ne bilmiyorum. Bu niye böyle boş lan? İsmet İnönü, Türkiye Cumhuriyet Cumhuriyet Merkez Bankası. Bin, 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 bin. Bin Türk lirası. Vay be. Bin Türk lirası. Gördüğünüz gibi bu da aynı Osmanlı'nın. Osmanlı harfleri belli. Arapça olsa Arapçanınki değişik. Evet, şimdi Osmanlı'nkine bakalım arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi. Neymiş lan bu? Ben ilk defa görüyorum. Bakın dediğim gibi kurt resmi tekrar burada. beş yüz Türk lirası da kaç sene önce? Ya senesine bakmaya çalıştım da senesi yok ki. Tamam işte bu da böyle arkadaşlar. Şimdi ilk bilgisayara geçelim. De bu ne lan? Böyle bir yere atıldığınızı düşünsenize. Hadi ilk bilgisayara geçelim. Şimdi ilk bilgisayar. İlk bilgisayar otuz ton. Düşünsenize otuz ton lan. Bu şu an şu kasa bile yaklaşık bir on kilo vardır yani şimdi on kilo. Bu otuz kilo diyoruz. otuz kilo. Hocam o yıllarda G T A beşi kaldırır mıydı? Yani otuz kiloysa anakartını falan düşünemiyorum. Anakartı o zaman on ton muydu? beş ton muydu? Yüze anakartı o yıllarda iki buçuk ton. Ya bir şey değil, iki buçuk ton ya. Yani bunun neredeyse on bin katı gibi bir şey ediyor. Yani o kadar fazla bir şey değil ya. Ton diyoruz oğlum ya, bu kadar şey değil. Gördüğünüz gibi otuz tonluk ilk bilgisayar. Ee, yapan da herhalde bu. En... Bak şimdiki bilgisayar. Daha şu oyunu ne oynardım be. Şunlara yakalanmamak için var ya. Bir de bunlar da kayısı mı ne yerdik? Değil lan şu. Hı. Şunlardan bir şey yerdik böyle. Ulan be. Gördüğünüz gibi. Da, yalnız bilgisayarda herhalde bu da ilk fotoğraflardan biri. Çünkü arkadaşlar gördüğünüz gibi siyah bir ekranla, yani bu fotoğraf çıkalı on on beş sene falan oldu herhalde. Fotoğraf çıktı, on on beş sene sonra da bunlar çekildi bak. Bu da ilk oyunmuş arkadaşlar. Böyle bir oyunmuş. İlk bilgisayar oyunu. Gördüğünüz gibi. Ben bunu böyle bir şey de vardı. Tırı vardı. Ben onu oynuyordum. Tır. Da o daha yeniydi ama ne oynardım. Hey, şu an oyun oynamak istiyorum. Gördüğünüz gibi.
Bu da ilk oyunlardan biri arkadaşlar. Tekrar dediğim ikisi de aynı herhalde, bu ilk oyunmuş gerçekten. Şimdi ilk telefona geçelim hadi. İlk telefonda tabi bunu biliyoruz. Da bunlar. Şimdi bunlardan nasıl arıyorsun hocam? Şunda mesela nasıl arıyorsun? beş falan nasıl yapıyorsun? sıfır nasıl yapıyorsun değil mi? Güzel. Lan kaçırdık ucunu. beş yapacağımız yere iki yaptık be. Mi? Nasıl yapacaksın? Ben şimdi bunu düşünmedim değil yani. Tamam şu şunda şunlar var da. Tamam oğlum bu yenilerden biri lan. Saçmaladım ben tekrar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni telefonlarda şu işte şu. Şu yeni telefon işte. Aman lan ne yeni telefonu, eski telefon. Eski telefon gördüğünüz gibi. Yani şimdi bak bak şimdi iPhone yedi ile karşılaştırsak arkadaşlar bu daha ağır değil mi? Bak. Bak daha ağır. Daha iyi. Nereden iyi? Abi kırılması falan yok. Yani vardır da sağlamdır bu. Ya şimdi Nokia otuz üç onla iPhone'u karşılaştırmayalım şimdi yani. Nokia otuz üç onu şimdi beşinci kattan atsan belki ekranı çatlar. <laughs> iPhone dört, iPhone yediye atsan telefon bulunmaz. Gördüğünüz gibi bu da yeni telefon. Evet, bu da herhalde ilk tuşlu böyle kulübelerden kalma bir telefon var. Pepsi. Neyse. Vay arkadaş. Bak. Ana ilk telefon muymuş bu? Oğlum bu güzelmiş lan. Oha. Android ile çalışan ilk telefon. H T C. Bir dakika ya. Ben bunu inceleyeceğim kardeş. Vallahi merak etmedim değil ha. İlk telefon H T C. Tamam. Bir dakika. Hadi canım. Şaka mı? Ya he he. iki T L diyor lan. iki T L. üç desen onu. üç T L telefon alıyor. Ben telefon al, ben telefon almaya gidiyorum arkadaşlar. Gerçekten telefon almaya gidiyorum. Bakalım. Ekran bak. Bak. Görüyor musunuz? Telefona bak. Ürün incelemesi, incelemesi gibi oldu ama halbuki ürün incelemesi değil aga.
Evet, şimdi e, ilk arabalardan başlayacağız arkadaşlar. Bu da ilk araba. Yani şimdi ilk araba olarak şu bisiklete giriyor da şu herhalde ilk araba da bu ne lan? Şu kısım ne abi? Şu kısım anlayan var mı? Şu kısım. Şu kısım. Ne yapıyorsun sen şu kısımla? Neyse. Gördüğünüz gibi bu da böyle. Kaza yapmış herhalde. Vay be. İşte bak bunu kesin Türk Türk değilmiş. Bak adam arabayı bile. Gördüğünüz gibi bu da işte böyle ilk araba. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şunu çıkarayım ve o güzel sesimle size bay bay diyeyim. Görüşmek üzere. Bay bay.